Süreçleri neden modelleriz? İş süreçlerini aslında beş farklı amaç için iş akışı olarak modelleriz. Bunların en önemlisi birinci olarak içgörü elde etmek. Süreç modelleme ile süreci modelleyen kişi süreci tüm hatlarıyla kavrar. Yani süreçte tüm olup biten olayları, akışları ve faaliyetleri büyük resim olarak görme şansını bulur. İkinci olarak tartışma. Yani süreç paydaşları süreç modeli üzerinde sürecin yapısı hakkında tam bir fikir sahibi olurlar. Üçüncü faydası dokümantasyon. Süreç modelleri başta I S O dokuz bin bir olmak üzere tüm yönetim sistemi standartları ve farklı uygulamalar dahilinde dokümante edilmesi gerekebilir. Aynı zamanda işe yeni başlayan personelin de sürecini görmesi ve öğrenmesi açısından da yarar sağlar. Dördüncü adımı doğrulama. Süreç modelleri işleyen sistemin ve prosedürlerin bir tıkanmada ya da darboğaz yaratıp yaratmadığını tespit etmede yol gösterici rol oynar. Ancak buradaki darboğaz analizi eğitimin sonunda göstereceğim process mining'teki gibi veriye dayalı değil, sadece işleyişte ve prosedüre uygun yürüyüp yürümediğinin tespitinde kullanılır. Gerçek darboğaz analizi değildir. Son olarak performans analizi konusunda bilgi verir. Yani süreçler üzerine konulan K P I'ların ya da sürecin modelinde yapılacak değişikliklerin çeşitli simülasyon teknikleriyle analizi sonucu sürecin çıktıları hakkında tahminlemede fayda sağlar.